Mevlana'nın Efe dediği gibi Erzurum kilidi milki İslam'ın Kürt aşağı Kürt yukarı al sana bir Kürt al sana bir Kürt daha hazır mıyız arkadaşlar Kameralar Hazır mı? kim soracak abi Efendim. <laughs> bu toplantıda bir eksiğimiz var Sayın Levent Göt Hz. Muhammed olmasaydı ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı. Bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <gülüyor> <gülüyor> Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen? <laughs> var onu biz bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa. Oralarda gelişmeleri görmüyorsunuz. <laughs> <laughs> Öyle ya? Yani iki de bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin dedim. Ne diyeyim yani? Hayır burada. Hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmenin de bir anlam var mı? Nerede bu ordu? Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri Cuma namazı kılıyorum. Maşallah. Harikasınız hanımlar harika. Ee, İstanbullular, vatandaşlarımız bilsin biraz teknolojiyle aram iyidir. Kemalizmi savunacak. Ya sen Kemalistin. Kemalist devrimi sen savunacaksın. Hadi bakayım. Bırak palavrayı. Sen bırak palavrayı. Sen döneksin. Sen döneksin. Dönek. Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan edersin. Sen, sen, sen ne dedin? Ilanksin, ne, sen, mi? sen, dedin? Sıkıntı. Sıkıntı. sen evet. ah, ah, 12 Eylül gel, ah, 12 Eylül geldiysin. Göreceksin. Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Menderesleri savundum. Savunmadım. Sen savundun. Terbiyesin. Evet. Aa bak. Savunmadım. Çıkar <laughs> göster. Doğru. Ben göstereceğim. Bak, <laughs> Doğru. Alçak. Puşt. Oh, Terbiyesiz. Lütfen. Şu an Türkiye'nin en büyük su projesi yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın şirini sevdiği gibi. Akdeniz, Beyaz Deniz. Yani YC olarak adlandırılır. Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir. dini atarsa hiç şaşmayacağım. Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş. De yenmiş. Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok. Tünel, tünel, tünel var. Tünel var. Onu da <laughs> Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa hevi metalci olur. Ama hem metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz. Sen ise tamamen iktidarında dahi cücük kü olarak nitelendirir. Görüşmede neler masaya yatırıldı? Evde masa yoktu. Ne <laughs> <laughs> sağ olun efendim. Her soruyu soracaklar. Beni <gülüyor> heyecanlandırıyorsunuz. <gülüyor> Peki o zaman bak. <laughs> Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al. Ben sana sayana bir şey teklif ediyorum. Gelsin. Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım. Ben sünnetsiz miyim? Sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispat edeyim arkadaşım ya? He? <gülüyor> <gülüyor> Benim parayı da veriyorsun. Zaminet olur zafaç. Ya zıplaç çocuk. 30 dakika sonra kapısını çalıyorum komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git hasta eminim dedi ya. Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin yaranı arzularsın diye. Evet biz nadanı terk ettik işte yaranı bulduk. Farkımız bu. işte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. Sıkıntıları orada. Messi mi Ronaldo mu dersen hakikaten Ronaldo'yu çok daha farklı görüyorum. Ve başarılar diliyorum. Ben Merhaba İbrahim Evet canlı yayındayım. Sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye. Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum. Anneni mi aradın? <laughs> ben annenin sekreterliğini yapıyorum. <laughs> ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır. Arkadaşlarım dedim koyun. E, koyalım dedi. Koymayın dedim koymuşlar. Kış geliyor. Yani winter is coming. Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakir <laughs> Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak. mutlu. Ne mutlu! Bir, bir müsaade edin. 48. sayfa yanlış. 49 yanlış. 50 yanlış. 51 yanlış. Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi? Modesa mı diyorlar? Bu kadar Modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde Modesaları sökmek lazım. Adeta birileri kudurmuş durumdalar. Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz. Antalya'ya vardık, bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik, burada da babayı bulduk. Benim adımı yolsuzlukla anarsan, ana... <laughs> ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Böyle bir şey olabilir mi? Yani. Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum. Bunlar kendilerine bağladılar, Hortumu kendilerine bağladılar! Ne Hortumu? Kanalizasyon Hortumu! Ben Hep para, money, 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 hep bu! Ne, ne diyoruz? Çok ömerli mi diyoruz? Ne? Çok ömerli bir mesaj veriyoruz? <laughs> Beyefendi Kendi ben hocalar, hiç sıkılamam ama zıplatırma. Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep. Söyle. <laughs> Kadir'e bizim 82. vilayettir. Şam 83, Bağdat 84, Mekke 85, Medine 86. Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan. be der Türken und Deutschen tisu einen der, ist so alt. Thus Nima's celebration built. Söylen Yemen de bedavaya geldi. Memleketi orta dünyaya çevirdiler. Sanki yüzüklerin efendisi setinde yaşıyoruz. Gelin ön tarafa ben size bir tane vereyim. Dedem de CHP'li CHP mine ben sesini tutuyorum. Bu balansı yok. Yok yok. Anladın mı o şeyi? Beni küfür ettiriyor. Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin ne NextFeliz? Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla kastediyor. Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Bin Ali Yıldırım. Merhaba nasılsınız? Şimdi seninle buluştuk. <laughs> 14 yani 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 9 diye geliyor. 14 oy aldı. Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. <laughs> Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor, ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın. <laughs> ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla. Sana ne? Sen kimsin ya? Yahu... Buran Bey senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç? Sen kimsin? Terbiyesiz. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. <laughs> Analarının sütünden en büyük, sütü memelerinden en sütü, burunlarından getiren partidir. Bugünkü siyasi iktidarın Feriştağ şaşacak bizim Adana tabiriyle. Ee, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi. Falan <laughs> <laughs> var. Keşke pudra olsaydı ya. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. Profesör Doktor Emsalettin ek, ek, ek Ekmalettin. Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Deniz Balkayın Bey. Yasin bana oradan bir ayran getirsene. Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun? Ama seks cumhuriyetten bahseder. Cumhuriyetin her vilayetine gitti mi? Yeter artık. Ne AKP, ne MHP, ne, ne CHP. İşte MHP diyeceklerdir. Ben de Ben binali. ne yapacağız? Etli iki binali. Bu binali. Sayın Bahçeli Efendim, 97 yılına itibaren 10 seçim kaybetmiş olduğunuz bir e, istifayı düşünüyor musunuz ben? Çok mu arzuluyoruz? <laughs> Öyle. Sayın Başbakan gibi söz verip Sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Vay ya biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya. Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa var. Söyler söylersiniz? Yani son derece evet. mutluyum. Bugün 23, 23 affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim. Allah'ı billahi tallahi, imdat diye bağıracağım. Buyurun. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum. <laughs> Resulü Aslan bir bu tür hayali girişimlerle Halis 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 e, Halis Halis Hassiktir diyoruz. Hassiktir. Yok be da... yok. Benim e. hiç öyle bir problem, öyle bir derdim yok. Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. Kişisel bakım için bekliyor sizi arkadaşlar. Kişisel bakım mı? O ne ya? Vallahi işte. Ya icat çıkarmayın. Ne kişisel bakımı ya? Derdimiz <laughs> var anlayacağız. Anamızın nikahını bize. <laughs> Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeş. Kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz diye savr ettikleri. Diyarbakır! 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 Cevap vermiyorsunuz. Diyarbakır! He. Eh. Ama duymuyorlar. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa 6 milyon insansız insinin insansız Spor Toto Süper Ligi'nin bitiminde iki hafta kala şampiyon şampiyonla ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün sevgili zondukla, zondukla e, Zong, <laughs> Zonguldaklılar niye böyle oldu? <laughs> ya bir sus be Allah'ın belası adam bir sus be Muhteremler azıcık susun Kötülük <laughs> Yaşasın kötülük derken üç hanım e, ve müdür hanım da hanım dört hanımız adamlar azınlığa düştü o nedenle yaşasın kötülük dedim. Bakın e, Mersin, Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Masaya çık tepin istersen... Yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. 2009'u yazarken de 2-0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıldönümü. Teşekkür ederim. Ya biraz da gülün canım ne yapalım. <laughs>